Merhaba arkadaşlar, ben İrfan Güneş. Bugün Güneş Spor Kulübü'nde Şişli Mecidiyeköy'de mide, bacak, basen hareketlerini göstereceğim. Bu hareketleri evde veya her yerde yapabilirsiniz. Basit hareketlerdir. Önce belki zorlanacaksınız ama daha sonra eminim ki tekrar yaptıkça daha rahatlıkla yapabileceksiniz. Bir küçük hatırlatma yapayım. Diyetimize mutlaka dikkat etmeliyiz. Diyetimizi yapmazsak bu hareketler biraz daha uzun zaman bize faydalı olur ve eziyetli olur. Dolayısıyla diyetimize dikkat edelim. Özellikle akşam öğünlerimize çok daha dikkat edelim. Şimdi mide hareketleriyle başlayacağım. Daha sonra bacak ve basen hareketlerine geçeceğim. Lütfen dikkatle dinleyin. Çok faydalı olacaktır. Her yerde her zaman yapabilirsiniz. Yalnız bu hareketleri tok karnına yapmayın. Yarı aç veya aç yaparsanız daha iyi olur. Hem zorlanmazsınız hem de yağ yakımı biraz daha rahat olur. Başlayalım arkadaşlar. Daha önce de göstermiştim. Mide hareketleri, yarım crunch dediğimiz belli bir tempoda. Elimiz burada da olabilir. Boynumuzu çok fazla zorlamayalım. Basit gibi görünür ama bunu yaptıkça, tekrarladıkça zorlaştığını göreceksiniz. Burada bir anekdot. Dizlerimizi kendimize yaklaştırdığımızda midenin üst kısmını daha çok etkiler. Normal yaptığımızda daha orta, biraz daha aşağıda diz kapaklarıma dikkat edin. Yaptığımızda alt mideyi daha çok etkiler arkadaşlar. Belli bir sayıda yapın. Set ve tekrarlar halinde yapın. Zaman içinde o tekrar sayılarını çoğaltın. Bu ne demiştik? Yarım mekik hareketi. Yanlar için çapraz, oblikler için yani. Dirseğimizi ayak ayak üstüne attığımızda dizimize doğru çapraz bir şekilde yapıyoruz. Belli bir sayıda hemen değiştirip dinlenmeden diğerini aynı sayıda yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane hareketimiz var yine mide ile ilgili. Belimizi destekledik. İki elimiz tam kuyruk sokumunun üzerinde. Önce makas hareketiyle başlayalım.
Yine sayalım. Minimumla başlayıp zaman içinde tekrarlarını çoğaltalım arkadaşlar. Bu 1, 2, mideye çekiş hareketi. Çekerken nefesinizi verin. Uzatırken alın arkadaşlar. Ayağımız yere değmiyor. Çektik, uzattık. 5-10 santim yere yakın, hiç değdirmeden, dizleri açmadan, ileride düz. Üçüncü hareketimiz çakı hareketi. Kaldırırken nefesi verin. Dizler mümkün olduğu kadar bükülü olmasın. Belinizi destekleyin. Tekrar kısa birkaç tekrar. Neydi? Makas, mideye çekiş, nefes ver, çakı. Nefes ver yukarı. Ne yaptık? Mide, oblikler, yan taraflarımızı çalıştırdık. Şimdi arkadaşlar, kadın erkek herkesin problemi mide ve yanlar var ama bacak ve basen. Bu şekilde durduk. Yay çizerek dizlerimizi iyice mideye çektik ve yay şeklinde yukarı doğru açtık arkadaşlar. Yine belli tekrarlar, minimum tekrarlarla başlayın. 3 olur, 5 olur, 7 olur, hiç önemli değil. Hemen değiştiriyoruz. Mideye çekiyoruz. Yay şeklinde yukarı doğru açıyoruz arkadaşlar. Tekrar yine bacak ve basen yattık. Yarım bükülü bozmadan yukarı doğru kaldırdık arkadaşlar. Basen iç bacakta biraz etkileniyor tabi. Bu sağ ve sol yaparken tekrar sayıları mümkün olduğu kadar aynı olsun. Ben dinlenmeden yapıyorum zamandan kazanmak için. Siz bu hareketler arasında dinlenebilirsiniz arkadaşlar. Hemen döndüm diğer tarafa.
Aynı şekilde. Bunu diğer videoyu izleyen arkadaşların talebi üzerine programımda vardı ama biraz daha öne aldım. Birer set diyelim bunlara. Yaptık. Tekrar aynı şeyleri 30 saniye ya da 60 saniye, yani 1 dakika, 2 dakika dinlendikten sonra aynı şekilde set ve tekrar halinde yapabiliriz. Tekrar altını çiziyorum. Mutlaka diyetinize dikkat edin. Tek başına bu hareketler çok fazla bir şey kazandırmaz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takip edin. Faydalı şeyler yapmaya çalışıyoruz. İyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın, sporla kalın.